Tek bir merminin işlevi çok büyük çünkü tek bir şansınız var. O tek bir şansa acaba tek bir headshot atabilir misiniz? Oy! Huhu!
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
Öyle.
You can never beat them and they're better than you face it.
Oy! Hadi hadi hadi.
Thinking that they give a damn, you're not fucking straight kid.
<laughs> Al sana lan.
No, they don't give a damn, you got what I'm saying?
Al sana, sen kime yumruk atıyorsun lan?
I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making.
Yersin onu, yemedi. Şaka gibi ya.
Everybody here knows that you
Oy! Muazzam hile mi acaba gençler? <laughs>
anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle. Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Yakup. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım gençler. Hadi bakayım. Arkadaşlar yeni kanalda mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. on dakikalık videonun sekiz dakika ortalama izlenmesi var ya. sekiz dakika ne demek ya? YouTube kriterlerinin bile üst düzeyinde olan bir etkileşim. Sizlere bu yüzden çok teşekkür ederim. Cansınız bir tanesiniz arkadaşlar. Videoya attığınız like'lardan, yorumlardan ve abone olmalarınızdan falan filan her şeyden bir yana bayağı bir e, seviyorsunuz arkadaşlar. Videolar da o, o derece sarıyor. Oyunun gidişatını biliyorsunuz arkadaşlar ama ona rağmen beni sonlara kadar izlemeniz, sonuna kadar desteklemeniz beni gerçekten mutlu ediyor arkadaşlar. Cansınız bir tanesiniz. Bugün sizlerle Yalnız Kurt'ta bir mermi challenge yapacağız arkadaşlar. Bir mermi challenge. Umarım seversiniz arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde ilerler. Bir mermi challenge'ı size yavaştan böyle göstereyim arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Böyle üç beş oyun yapalım arkadaşlar. Karşı taraf ne alacak merak ediyoruz. Direkt cephaneyi boşaltacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya geçeyim ki. Aa, S M G aldı ama ya. Tamam, on mermi yeter bana. Oha! What? Tek attı. Bu uçak yeleğe tek mi atıyor? <laughs> İlk defa gördüm. Tamam, dokuz mermi yeter. on tane mermi yapacaktım ya. Hayır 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 hayır. Hayır, iki mermi. <laughs> Tamam, güzel aldık arkadaşlar, güzel aldık. Oğlum bıçak tek mi atıyor ya? İlk defa gördüm ya ben bunu. Tamam, Deagle alalım aga. iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Bir mermim var. <laughs> Bir mermim var ya. Hocam essela, selamünaleyküm. Tutar mı tutmaz mı hiç bilmiyorum. Pozisyon almam lazım. Oy! <laughs> Ay, mükemmeliz ya gençler. Bir mermi challenge güzel gidiyor. Bakalım yenilecek miyiz? Birkaç oyun yapalım, öyle çok sarıyor ya. Ocağım söndü, nasıl sevdadır. Evet, pozisyon almam lazım. Yoksa zor. Hayır hayır, alamadım alamadım. Lan lan lan. <laughs> yüz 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 yüz. Lan vur vur vur. <laughs> Ha ya, ya çok keyifli ya, bir şey değil mi? Çok güzel ha. Hadi bir daha girelim arkadaşlar. Aşırı keyifli ama ya. Hops, tamamdır. Mermiler ayarlandı. Bakalım. Bu biraz sağlama benziyor var ya. Bak, kombini falan filan da şekil. Gel bakayım gülüm. Öyle dener miyiz? Olmadı. Lan mermi yok. Oy. <laughs> Efsane daha çocuk sağlama benziyor var ya. Geliyor. Şöyle bir buz çektim. Gel bakayım gülüm. Yer misin? Alır mıyım seni böyle? Oy! Tek oğlum ne oluyor lan bana? <laughs> Şarjör full olsa atamam belki var ya. Tek bir merminin işlevi çok büyük çünkü tek bir şansınız var. O tek bir şansa acaba tek bir headshot atabilir misiniz? Şöyle gelir mi? Yok, atamadım. Şöyle göster bakayım babana. Oy! <laughs> Mükemmel ya. Allah gençler mükemmel oyun oluyor ya. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Hile gibiyim lan ben böyle. Bir de böyle beş sıfır atıyormuşuz adama. Şöyle göster bakayım kendini. Bir tane daha. Yok olmadı. Olmadı olmadı lan olsun. Tamam vursun beni aga. Başka çarem yok zaten. Ay ay. Eyvallah seviliyorsun cano. Famas'ta bir mermi bir mermi çok zor arkadaşlar. İmkansızdan imkansız yani öyle söyleyeyim. Hani ben challenge'ı ben zoru seviyorum arkadaşlar biliyorsunuz. Oo cansın can o can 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 patlayacaksın. <laughs> Ay ay kralsın cano eyvallah. Mermiyi de bitirdim. Evet yapacağız gibi gençler. Yer misin? Yersin. Evet imkansız bir şey yapabilecek miyiz? Yapamadık. Yer misin? Oy! Huhu! İki mermi iki headshot Famas. Gençler ne yaptık biz ya? Bir şey değil mi? İmkansız ya. Muazzam hile mi acaba gençler? <laughs> Ay ay. Bir an ben bile şaşırıyorum hile miyim değil miyim diye. İki şansım var. Acaba yapabilecek miyim? Oo. Yer misin bunu? Yedin, yemedi. Evet bir şansım var. Evet. Pozisyon almam lazım sağlam bir şekilde. Yer misin? Oy! <laughs> Gençler vallahi var ya öyle zevkli ki kesinlikle deneyin, ben aşırı eğlendim arkadaşlar. Karşı taraf seçiyor ve Deagle seçti. Oo severiz severiz. Tamam Deagle kaldı. Hayır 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 hayır. Yeterli bu kadar bence. yedi mermi. iki mermi. bir mermi. Hayır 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 hayır. <laughs> Ulan ya. Bu sefer olmadı ama yapacağız. Ha, burada. Hayır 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 hayır. Yapma be. Benim ayarlara ne oldu yahu? Biri nazar değdirdi var ya. Bu arada Instagram'dan veya yorumlarda falan filan çok fazla mesaj var. Ee, hile kullanıyorsun falan filan diye arkadaşlar. Yıllardır aynı performansla oynuyorum ama millet bana hile çeker oldu. Anlamadım gitti. Hayır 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 hayır.
Aa, olmadı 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 olmadı. <laughs> Gel bakayım. Tutmadı. Oy tuttu. Ne haber bebeğim? <laughs> Joker'cim ne yapıyorsun ya? Oğlum Joker çok dehşet duruyor var ya. Bir tane Joker filmi vardı yani, gençler mençler bir harabeye giriyorlardı. Hani bir Joker çocuğu yiyordu falan. Evet. <laughs> Bir mermiyle deştik adamı. Öyle. Oy, o neydi? O neydi? <laughs> Bak ben buna hile derim yani. <laughs> Açmış oynuyor ya. Açmış oynuyor ya. Oo, reis sakin ol. Oy! Huhu! Ne haber bebeğim ya? <laughs> Bir mermi challenge efsane ilerliyor ya. O nasıl bir vuruştu ya öyle? Ben burada. O da bekliyor. Havaya gitti ya. Hayır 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 hayır. Yumruklamam lazım. Ya o da o yumruk özelliği var ama ya. Lan atmıyor. <laughs> Aha altmış yedi. Aa, yumruk özelliği yok. Gel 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 gel. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Vurmuyor lan kafasına. Aa yedi. Yersin yersin yersin. Oy. <laughs> Al sana ya. Yalnız çifteli seçti. Geçmiş olsun adam. <laughs> İki tane seçti. Geçmiş olsun. Rahmetliyi nasıl bilirdiniz? Lan boş gitti. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Vur oğlum hadi. Aa, bir tane daha vurdu. Lan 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 lan. Adam da bot, ben de bot. Lan hayır hayır hayır. Lan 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 lan. Abi vuracak mısın artık şükür ya. Ne cebelleştik abicim ya. <laughs> Üstümde. Saklambaç oynuyoruz sanarsın var ya. Görmedi beni. Hala görmedi beni. <laughs> Saklambacım böylesi. Bak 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 bak. Kör oldu. <laughs> Seviliyorsun Cano ya. Benim anlamadığım bir saattir görmedi beni. <laughs> Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Aa vallahi Arap geldi. Bakalım Arap bizi ne yapacak? Oo, en sevdiğim çifteli Deagle aldı. Hayırlı olsun. Geçmiş olsun kankacığım. Hayır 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 hayır. Bu yumruk geliyor. Oo, yumruk özelliği var. Tamam vursun beni o zaman.
<laughs> E kankacım. Ha, vuruyor ama ya o çakal. Gel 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 gel. Hı hı. Gelemiyorsun değil mi çakal? Al gel al gel. Totoş ne oldu lan? Ecelimle öleceğim lan. Sana mı kaldım lan ben? Ha? Gel lan buraya. Beni kör edecek ya zavallı. O kör olmuş. <laughs> Ocağım söndü nasıl sevdadır. Gel lan buraya. Mavi mavi masmavi. Gözlerim boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari? <laughs> Ha, kör ettim. yedi bir. Hadi hadi hadi. <laughs> Al sana lan. Al sana, sen kime yumruk atıyorsun lan? Ne haber bebeğim? <laughs> Bir mermi challenge ya. Efsane bir şey ama ya. Siz de yapın arkadaşlar. Sizler de yapın. Çok keyifli ya. Tamam, on iki mermi yeter bana. Oy! Araplara isyan ettirdik yemin ediyorum bak ha. Şimdi M P kırkla yapabilir miyiz bilmiyorum. on üç mermi bana yeter herhalde. Evet on üç mermi. Gel bakayım babaya. Hop yedi bir tane alırım. Yer misin şöyle? Yedin. Oy mükemmel. Güzel aldık arkadaşlar. Güzel aldık. <laughs> Şöyle bir tane daha. Tamamdır. Yer misin bebeğim? Yemedi. Hadi, hadi gel bakayım. Gel bakayım. Hayır tutmadı ya. Hadi, hadi yumruk gelir misin? <laughs> Ay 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 güzel vurdu, güzel vurdu. Sakin ol yahu. Göster bakayım kendini. Şöyle yer misin? Yemedi. Yer misin? Aa canı bir, canı bir. Aa yumruk gireceğim kanka. Gel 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 gel. Şöyle yer misin? Hadi yedin yedin. Oy mükemmel. <laughs> Alır mıyım seni babacık? Yapıştırsın. Yemedi. Yersin. Oğlum yemedi. Şaka gibi ya. Oy! Mükemmel de gençler. Efsaneydi son vuruş var ya. İçerik çok güzel. Bu içeriğin devamı için bolca like atın arkadaşlar. Bolca like attıktan sonra belki bunun ikinci, üçüncü serisini yapabiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben şahsen aşırı eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz, cansınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.